Yani böyle bir şans yok.
Yusuf.
Ne bulduk? Bakın.
Ulan Yusuf.
Bakın ne bulduk.
O.
yüz beş ekran. L E D T V.
Şey ama. Baksana görsene. Bak açmışlar öyle bakmışlar.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Neredeyse kırık çıkık yok. Tamirat görmüş olabilir. Şöyle gösteriyorum. Arkasında da bir şey yok.
Ekranda var mı bir şey? Görünüyor mu ekranda lan?
Ekranda herhangi hiçbir şey yok. Vay be. Adam kutusuyla atmış ha.
Ulan keşke çalışsa Yusuf.
Vallahi keşke çalışsa bakın. yüz dört ekran. Çok iyi ya. Abi versene ben bunu yaptırayım. <laughs> Şş.
Abi.
Var mı bir şey?
He, evet. Ekran baksana. Gördün mü?
Ee, ufak tefek büyük ihtimal.
Ekran gitmiş.
Aslında bu yapılır belki dediğin gibi.
Güneşe tutunca belli oluyor.
Koy abi. Arkadaşlar. Yani güzel bir televizyon denk geldik.
Yani bu da mı demedik değil mi Yusuf?
L E D L E D. Ama gördüğünüz gibi bak neler neler çıkıyor.
Bu da mı demedik.
Hadi koy bakalım.
Tamam.
Başka da bir şey yok zaten, hep toz toprak var.
Ya ben bunu neyse içinde bir demir var, onu alalım.